Ömrün tanımı bu Kur'an'da, yıllarla değil, öğüt alacak bir kimsenin öğüt alacağı kadar sizi ömürlendirmedik mi, yaşatmadık mı? Bu aslında bir tarafından bakarsanız bir güvence. Neden güvence? Çünkü ben çocukken şöyle düşünüyordum. Ya benim aslında öğüt alasım var. Yani kendimi sonsuz kötüleşme kararlılığında görmüyorum. Yanlış yapacak veya yapma potansiyelim olan şeyler varsa bile bunları böyle bir hani bir dal çık şeklinde, vur kaç şeklinde planlıyorum. Yoksa kötülüğün kalıcı bir parçası olmayı istemiyorum. İyilik, iyi olma istidadım var, potansiyel demek, hazırlığım var. Ömür beni harcar mı acaba? Ben tam böyle bir vur kaç yaparken, tam böyle bir dal çık yaparken aslında kötülüğün kalıcı bir ögesi olma niyetim yoktu. Şöyle bir dolaşmaktaydım ama talihsizlik, ecel beni orada yakaladı. Yani adamın hasbelkader bir tadına bakayım demiş. Başkaları yirmi, otuz, kırk sene içiyor. Bu bir tadına bakayım demiş. Ağzına sürdüğü anda gık, ecel yakalamış götürmüş. Ya bu iyi olacaktım aslında ya Rabbi, bir ufacık bir yanlış yaptık da ecelim tam oraya denk geldi. Ecel böyle bizim sürecimizden bağımsız zaman sayan bir şey mi? Bombanın zaman sayması gibi. Hayır. Ömrümüz bizim sürecimizle iç içe beraber yürüyen bir şey. İyi olacağımız varsa Allah bizi iyi olmaya muvaffak kılar. Buna dair bir isteğimiz varsa bu iyi bir güvence ve bizim önümüzü kesip o iyi olma isteğimize rağmen bizi vakit doldu kardeşim, iyi olaydın ne yapalım biliyoruz biz de kalbinde gözüküyor. Seneye de hacca gitmeyi düşünüyormuşsun. Ama olsun bizim vakit doldu, o yüzden otuz dokuzunda kapatıyoruz. Ya ama millet kırk, elli, otuz yani yetmiş yaşıyorlar. Ee, öyle. Vaktini değerlendireydin. Böyle bir ömür değil bu. Eğer iyi olmaya dair, hayatı doğru yaşamaya dair, sahibe karşı saygılı yaşamaya dair bir özenti dahi varsa, kendi durumunu beğenmiyor. İyi biri olmak şeyi var, henüz aksiyon alamamış. Bu ömür tanımı onu harcamaz.
Böylelerinin hepsini iyileşmelerini sağlar ve iyi halde kararlı bir iyilik üzere öteye taşır. Peki kimleri, hangi türden kötüleri bu ömür tanımı kötülük üzere işini bitiriyor? Kişinin artık iyi olmayı asla istemediği, kötülüğe park ettiği, kararlı bir şekilde orada park ettiği, iyi olmak istemiyorum diye isyan ettiği, göklerin, yerin, her şeyin yaratıcısıyla didiştiği, sana asla iyi olmayacağım, hayatımda pek çok koşulları değiştirdin, düşürdün, kaldırdın, benim üzerimde bir şeyler deniyorsun ama zaman zaman da çok canım yandığı için yalvarmışlığım da vardır sana ama her kendimi iyi hissettikçe sana sırtımı dönecek, seni tanımayacağım. İnsan bu kadar kötüleşebilir mi? Kötülüğü bu kadar inatla sürdürebilir mi? Bunu neyi insanda sağlar? Zevkler mi yedikleri içtikleri? Şehvet mi birliktelikleri? Mal tutkusu vesaire mi? Kariyer mi? Kur'an'a göre bunların hepsi alt bileşenler. Bir insanın Cenab-ı Hak'la bu türden köprüleri atabilmesinin altını dolduran temel motivasyon diklenmedir, büyüklenmedir. Yani kibriyası gökleri ve yeri yaratan kudrete karşı ben sana boyun eğmeyeceğim, ben de öyle ya da böyle büyüğüm demek. İstikbaran fil ardı ve mekras seyyi. Cenab-ı Hak böyle yapmış. Arzda büyüklenme arzusu ve kötülük yapma tutkusu. Bu ikisi bizi kalıcı bir kötülüğe doğru davet ediyor ve çoklarımız kalıcı kötülüğü, yani artık o andan sonraki söylediğimiz şey şu, artık daha ne kadar zaman verilecek olsa, ne kadar koşulları değiştirilecek olsa da asla değişmeyecek tepkime. Aranızda çeşitli alanlarda e, lisans okuyan arkadaşlarım vardır. Elbette laboratuvar falan da çalışıyorsunuz. Biz diyelim ki X'i değiştiriyoruz laboratuvarda, Y değişken bir aralıkta, X'i değiştiriyoruz laboratuvarda, Y değişken bir aralıkta. Bir yerden sonra Y stabil bir hale geliyor. Değil mi? Böyle tepkimelerimiz var. Y stabil bir hale geliyor. X'i ne kadar değiştirirsen değiştir, Y artık değişmemeye başlıyor. Ve artık zamanda sonsuza doğru çekiyoruz çizgisini. Diyoruz ki Y artık X'ten bağımsız olarak hep bu sabit değeri alıyor. Bunun gibi bir şey. Allah'ın ilminde biz bir laboratuvarda gençlik, orta yaş falan değişken Y'ler üretiyoruz. Zaman zaman iyileşiyoruz, zaman zaman kötüleştiğimiz oluyor falan. Ama bir yerden sonra netleşiyoruz. Ömür bizi netleştiren bir yolculuk. Ve bizi gri bölgelerde bırakmaz. Netleşmeye doğru makası daraltır. Kararını ver. Ne olmak istediğine dair kalıcı kararını ver diye bizi netleşmeye doğru alanı daraltarak, hani derler ya bizim orada ya herro ya merro diye, ya iyilerden imme şakiran ve imme kafura, ya da kötülerden. Ömür böyle bir süreç ve bizimle etkileşimli bir süreç. Bizim kararlarımızla, niyetlerimizle, gelecek planlarımızla geçmişe dair ya üzüntülerimiz ya pişmanlıklarımız ya da o olsun iyi ki yapmışlarımız ile birlikte yol alan bir süreç. Ama bizi netleşmeye doğru, iyi ya da kötü yönde netleştiğimizde ve o netliğimizin kararlı bir hal almasıyla birlikte sonlanan bir süreç. Dolayısıyla o kararlı hal iyiler açısından artık sonsuza uzayan bir kararlılık olduğu için cennetteki sonsuza uzayan ödül ile eşleşebiliyor. Çünkü biz orada şöyle diyebiliyoruz: ben yaratan kudretin beni yokladığı yerde artık etrafımdaki değişkenlerden bağımsız olarak hep iyi olabilmeye muvaffak oldum ve öyle geldim buraya. Artık beni zaman veya ortamdaki koşulların kötüleştiremediği bir biçimde kararlı iyi oldum. Kararlı iyi demek ile sonsuz iyi demek matematiksel olarak aynı şeydir. Dolayısıyla bunlar buna layık olabiliyorlar. Diğer tarafta öyle, kararlı kötü. Ne yapsan iyileşmiyor. Hani böyle adamın bir arsız, bir kötü evladı var. Allah kimseye vermesin. Veya vatandaş diyelim bir devletin. Aman ne kadar adam kötü. Çıkıyor yine adam öldürüyor. Çıkıyor. Ya kaç kere iyi halden salıveriyorlar. Gidiyor yine cinayetler işliyor, ırza geçiyor. Feci bir adam. Ya ıslah olmaz mısın falan. Düşünün ki Yaradan'ın sisteminde asla iyi olmayacağı belli olmuş demek, Bu kötülüğün sonsuza ıraksaması demek. Asla kelimesi zamandan bağımsız olarak bizi sonsuza taşıyor. O adam asla iyi olmaz. Bunu biz tabi diyemeyiz ama Cenab-ı Hak onun ilminde, ki onun ilmi bizim ilmimizden üstün, onun matematiği göklerin ve yerin sistematiğini matematiksel olarak yaratan kudretten bahsediyoruz. Bizi bu ömür sürecinde asla iyi olmayacak olarak deşifre ettiğinde sonsuz kötü olmuş oluyoruz. O yüzden sonsuz kötülerin sonsuz bir ceza ile eşleşmeleri cezaen vifâka, tam karşılık bulan bir cezadır. Öyle adam altmış sene yaşadı diye ona sonsuz cezadan bahsetmiyoruz. Cürmünün sonsuza ıraksaması dolayısıyla ceza ile buluşmasından söz ediyoruz. Demek ki ömür dediğimiz şey bizim için tanımlanmış, bizim yolculuğumuz ile özgün bir tarafı olan, bizim yolculuğumuzla özgün bir tarafı olan, kim bilir biz belki iyileştikçe, netleştikçe buna göre Allah'ın ilminde sonuçlanan ama her halükarda bizi asla zayi etmeyeceği, varsa bizde bir iyilik kırıntısı, bunu kesinlikle ortaya çıkaracağı güvence altına, garanti altına alınmış bir şeyden bahsediyoruz. Bu aslında bizi rahatlatan bir şey. Zamanın talihsiz kıyımına uğramayacağımızı biliyoruz. Bir an için bir şey yanlış yapmıştık da tam da o araya ecelimiz denk geldi. Tut, tut ki böyle birisiniz ve cehennemde hep bunu anlatıyorsunuz. Aslında iyiydim abi. Ama işte o gün ben ne bileyim hani olur ya insan bir gideyim bir şöyle bir yanlış bir şey yapayım demiştim de ya sen gel arkadaş tam ecel de o ana denk geldi. Öyle kötüleşmişken kötü halde oldu o iş ve ben buraya denk geldim. Vay seninki de var ya hani tevafuk mu desem ne tevafuka giriyor, tesadüf mü desem ne te- seninki bahtsızlık bildiğin yani. Senin bu bahtsızlığın da bütün cehennemdeki adamın anlatacağı mevzu bu olacak. Bizim dünya sürecimizdeki bu muazzam hazırlığa, şu etrafa bakın, bizim yaşantımız için yapılmış hazırlığa bakın. Öyle tek düze rastgele bir yerde yaşamıyoruz. Öğrene öğrene etrafımızdaki sistemi çözüp bitiremiyoruz. Buna bir dikkat kesilirseniz her milimetre karesinde, her nano metre karesinde, mertebesinde muazzam bilgi yığını bulunan bir ortamdayız ve bu ortamın öznesi gözüküyoruz. Yani ortamdaki en nitelikli varlık biziz. Bu ortam bir sonuca hizmet ediyorsa bunun illaki bizim üzerimizden bir sonuca hizmet ettiğini düşünürüz. Diğerleri karakter kalıyor. Bilmiyorum o filmi izlediniz mi? Böyle bir Metaverse filmi vardı. Orada karakterler var.
filmin içerisinde ama dışarıdan oyuncular içeri girdikleri zaman onlar ayırt edilsin diye gözlük takıyorlar. Gözlüklüler karakterler, gözlüklüler karakterler. Filmin kurgusu karakterin birinin yanlışlıkla bir gözlük takmasıyla artık irade sahibi birine dönüşmesi üzerine kurulu bir e, film. Ama bize şu fikri güzel veriyor. Yani etrafta karakterler var, ortamın figüranları bunlar. Yani etrafımızdan geçen inek, yanımızdan geçen köpek, şeyleri belli, ne yapacağı ne yapmayacağını bilirsiniz. Sınırları, güdüleri belli ve standart. Kötülükleri yok. Hiçbir hayvanı mahkeme salonuna getirip filancayı ısırdı, falancayı şey yaptı diye onu cürüm ile suçlayamazsınız. Cürüme dair iradesi olmadığını biliyoruz. Açık bu. Ama bizler bu ortamın özneleri ve irade sahipleriyiz. Bizim bu ortamda kaldığımız süre bizim açımızdan talihsiz, rastgele ve basit olamaz. Çünkü ortamın kendisi çok karmaşık sistemler barındırıyor. Onun bize hizmet ettiği hayatımızın da çok özenle düşünülmüş, kıyıma, mağduriyete yol açan değil, dikkatlice bizi yoklayan bir süreç olması gerektiği dış gözlem ile bile anlaşılabilir. Çünkü biz buradaki esas varlıklar olarak gözüküyoruz. Sadece burayı değil, neredeyse bütün alemi buna dahil edebilirsiniz. Etrafta bizim gibi kimsecikler yok. Yani artık çok geniş alan tarayabiliyoruz. Bildiğin üzerinde hiçbir şeyin olmadığı kürelerle dolu etrafımız. Bir tek burada bu büyüleyici, mavi, güzel kürenin üzerinde bizim gibi çok özel insan varlıklar yaşıyor. Batılıların intelligent being dedikleri ve kim ateistlerin Tanrı varsa işte insanın kendisi yok ki emsalı. Yani acayip varlıklarız. Dolayısıyla bizim ömrümüzün ve yaşadığımız sürecin öyle rastgelelikle, ne bileyim bir saniye zaman saymasıyla ibaret olmadığı, bizim yolculuğumuzla ilişkilendiği ve akıbetimize doğru bizi yol aldırdığı bir süreç olduğunu unutmayalım. Eğer böyleyse, ki Allah öyle olduğunu haber veriyor ve anlaşılıyor ki ayetten Cenab-ı Hak onlara biz size öğüt alacak bir kimsenin öğüt alacağı bir ömür yaşatmadık mı deyince başlar düşüyor. Evet, yani öğüt alacağım olsaydı alırdım. Çünkü bana öyle bir ömür yaşatıldı. Kimse şey demiyor. Ya benimki otuz dokuzda kaldı ama öteki demiyor. Benimki elli bir falan demiyor. Anlıyorlar ki hani öğüt alacağım bir ömür yaşatıldı ve ben öğüt almadım. Bu artık altmış da olsa seksen de doksan da fark etmiyor. Öğüt almayacağım belli olduktan sonra üstüne koyduğunuz zamanların hiçbir anlamı kalmıyor.